Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zhiyun markasının Smooth X Gimbal'ının inceleme videosunu çekeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle söylediğim gibi Zhiyun markasının Smooth X Gimbal'ının inceleme yapacağız beraber. Evet, gimbal'ımızı incelediğimiz zaman sade şık bir tasarıma sahip öncelikle. E, gri renginde böyle çok tatlı bir grisi var. Şu aralarda böyle e, fümeye kayan renkler, detaylar var. E, gimbal'ımızın üstünde çok fazla karmaşık tuşlar yok. E, bir adet joystick'imiz var burada arkadaşlar. Daha sonra burada mod tuşumuz var. Daha sonra kayıt tuşumuz var arkadaşlar. Zhiyun markasının kendisi geliştirmiş olduğu e, Cam uygulamasıyla bütün özellikleri kullanabiliyoruz. Ondan sonra burada bir adet joystick'imiz var. Bu joystick'le roll ve pan hareketleri yapabiliyoruz. Roll dediğimiz işte şu şekilde e, şöyle dönmesi, kendi ekseni etrafında dönmesi. Şu da pan dediğimiz hareketimiz. Evet arkadaşlar. Sinemacı arkadaşlarımız bilir bu tabirleri. Ee, bunda tilt ekseni yok arkadaşlar. Tilt'i kendimiz yapacağız yani. Nasıl yapacağız? Şu şekilde buradan e, çıkartarak, daha sonra da böyle kıvırarak kendimiz tilt eksenini oluşturabiliriz. Dediğim gibi bu, bu gimbal iki eksenli bir gimbal arkadaşlar. Hani üç eksenli gimbal'lar da var mesela, fiyatları bin T L falan. Ama e, bu şu anda başlangıç için ya da hani böyle işte hobi amaçlı kullanacak arkadaşlarımız için, çok fazla aşırı profesyonel düşünmeyecek arkadaşlarımız için yeterli olur. Ee, daha sonra mesela bunu dediğim gibi tripod olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açtık. Ben bunu düzelteyim mesela. Burada selfie çubuğu gibi uzayan böyle bir şey de var. Koyduk mesela bu şekilde. Çekimimize başlayabiliyoruz.
Zhiyun'un geliştirmiş olduğu e, Cam uygulamasını kullanarak da e, videolarınızı çekebilirsiniz. O zaman buraya bastığınız zaman kayda başlar. Evet, devam ettiğimiz zaman burada gimbal'ımızın şarj edilmesi için e, Type C girişi bulunuyor. Daha sonra burada e, açma kapama butonumuz ve dört tane, işte her biri yaklaşık yüzde yirmi beşi temsil eden dört tane e, şarj ışığımız bulunuyor arkadaşlar. Şu anda şarjı mesela ortalama yüzde elli, yüzde kırk beş civarında. Daha sonra gimbal'ımızın yanında e, yakınlaştırma, wide ve uzaklaştırma, e, tele şeklinde şöyle kızağımız bulunuyor. Burada zoom in, zoom out yapabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, gimbal'ımızın yanından e, kutu açılımı videosunda da bahsetmiştim arkadaşlar. E, tripodumuz çıkıyor. Tripodumuzu da bu şekilde buraya takarak gimbal'a sabitlemek istediğimizde ayaklarını açtığımız zaman gimbal'a sabitleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber gimbal'ımızla birkaç tane çekim detayı alalım. Koştuğunuz zaman mesela titremeler olmuyor gimbal'da, bunu bilirsiniz. Burada evet, görevli abilerimiz işlerinin başında çalışıyorlar. Evet, parkları, bahçeleri bu şekilde temiz tutarsanız, şöyle gördüğünüz gibi böyle saçma sapan pislikler atmazsanız arkadaşlar daha güzel olur. Çevremizi temiz tutalım. Buradan da sosyal bir mesaj vermiş olalım.
Gimbal'ımızdaki nesne takibi özelliği sayesinde ben nereye hareket edersem gimbal'ım da evet, o şekilde. Evet arkadaşlar, e, şimdilik uygulamamızdan obje takibi özelliği var. Cam uygulamamıza girdikten sonra e, nesnemizi ya da kişimizi şu şekilde seçerek o kişi nereye giderse orayı çekiyor. Kullanmış olduğu uygulamadaki yapay zeka teknolojisiyle gimbal'ın motorlarının gücünü birleştirerek bu özelliği yapabiliyor. Evet. Bu özelliği ne zaman kullanabilirsiniz? E, tripodunuzu sabitlersiniz mesela bir yere. Çekim yapacak bir kameramanınız yoktur. O zaman bu nesne takip özelliğini ya da kişi takip özelliğini kolayca kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben nereye geçersem gördüğünüz gibi siz şu anda göremiyorsunuz. E, görüntülerini koyarım nasıl hareket ettiğinin. Gördüğünüz gibi gimbal'ım da beni takip ediyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu özelliği ne zaman kullanabilirsiniz? Trekking çekimlerinde kullanabilirsiniz. Daha sonra bu tarz çekimlerde kullanabilirsiniz. Ben böyle geldiğim zaman gimbal'ım böyle dönüyor. Ben böyle geldiğim zaman gimbal'ım bu şekilde dönerek beni takip ediyor. Gerçekten de en sevdiğim özelliği bu oldu. Bu özellik sayesinde böyle çekimlerde, doğa çekimlerinde, yürüyüş çekimlerinde bir kameramana gerek kalmadan e, çekimlerimi devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gimbal'ımızın nesne takip özelliği bu şekildeydi. Şimdi gelin gimbal'ın uygulamasının içinde nasıl çekimler yapabileceğimize ait senaryolar bulunuyor. Bu senaryoları beraber inceleyelim. Tamamdır. Hadi. Evet arkadaşlar, burada e, uygulamamızda mesela çekim etütleri var böyle. Buradan istediğimizi seçip ona göre kendisi zoom in, zoom out, işte döndürme falan her şeyi ayarlıyor otomatik. O çok güzel. Mesela buradan bir tane seçelim. Mesela bunu mesela deneyelim. Ee, başlat diyoruz. Kendisi mesela otomatik bir şekilde burada kalktı. Gördüğünüz gibi. Ya da aşağıdan alayım ben bunu, daha güzel olur. Evet, mesela buradan başlıyoruz.
Daha sonra video hazırlanıyor diyor ve kaydediyor. Bir de farklı bir tarzda çekim, e, yapmak istersek. Mesela buradan farklı bir etüt seçelim diyelim ki arkadaşlar. Mesela bu şekilde çekeceğiz diyelim ki. Evet. Mesela böyle bir giriş şeyi. Buradan başlayacak şimdi. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi gökyüzünü böyle bu şekilde.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.